Şimdi e, Türkiye'de şu an enflasyonist yapı nedeniyle borsada belirli mecralar tarafından ön planda tutulmaya devam ediliyor. Bir furya haline dönüştü bu. Açıkçası e, olmaması gereken bir noktadayız. Yani oyun alanına dönüşmüş bir Borsa İstanbul var. Özellikle bu halka arzlar nedeniyle. E, sizin de dediğiniz gibi e, borsadaki yatırımcı sayısı artıyor. altı buçuk milyonlara geldik. Genç yatırımcı sayısı da artıyor. Borsada yatırım yapmak güzeldir, iyidir. Geleceğe dair bir planlama yapıyorsanız son derece sağlıklıdır. Sermaye piyasalarının gelişmesi açısından yatırımcı sayısının da artması gayet iyidir. E, çünkü sermaye tabana yayılır, şirketler gelişir ve e, daha ucuz finansman sağlarlar, yatırımlar artar. Ama şu anda Türkiye'de bunun böyle olmadığını görüyoruz. Şöyle ifade edelim, mahalledeki esnaftan kahvehanede oturanlara kadar, işte evinde oturan e, sigortasız çalışan kadınlardan e, e, ve e, nasıl söyleyeyim öğrencilere kadar herkesin e, borsa konuştuğu, e, bak burada bir halka arz varmış, hadi buna girelim, biz de kazanalım, bir market parası çıkartalım, işte efendim biraz cebimize harçlık koyalım, nasıl olsa tavan tavan gidiyor şeklinde ilerlenen bir yapı var. Bu sağlıklı bir yapı değil. Burada S P K'ya görev düşüyor. Halka arz edilen şirketlerin e, doğru denetlenmesi ve burada e, kriterlerin çok daha net ortaya konması lazım. Çünkü isim veremeyiz tabii ki S P K'ya, hani konu şirketler bunlar, halka arz olan şirketler.
Tabii ki, evet.
Ama bazı bilançolar var ki İrem Hanım, yani e, şimdi alıp burada halka arz olacaklar, alacaklar, borçlarını ödeyecekler. Herhangi bir yatırım olmayacak. Veya bazı patronların cebine gidecek bazı paralar. Yani halk finanse edecek o tarafı. Buradaki amaç ne? Girelim biraz alalım. Şimdi evet, küçük paralarla az lot sayıları geliyor ama şöyle bir risk var. Bazı insanlar birden fazla aracı kurumlarda eşinin üstüne, çocuğunun üstüne, kendi üstüne, tanıdıklarının üstüne hesaplar açıyorlar. Ve bu hesaplarda lot sayılarını arttırmaya çalışıyorlar. Bununla birlikte hadi diyelim ki oradan girdi, yine çok fazla bir lot gelmedi. Hisse senedi nasıl olsa bu taleple birlikte tavan tavan gidiyor bir hafta, iki hafta. O seviyelerden sonra tekrardan daha yüklü alımlar yapılıyor. O yüklü alımlardan sonra riskler oluşuyor. Yani nereye kadar gideceği belli değil. Şimdi bu şirketlere bir değerleme yapılıyor değil mi? Bilançosuna bakılıyor, mal varlıklarına bakılıyor, sermayesine bakılıyor. Diyor ki bu, bu değeri budur diyor halka arz fiyatı. E biraz da iskonto koyalım, halk gelsin alsın, işte burada bir avantaj sağlasın. E ama bir bakıyorsunuz çarpı iki, çarpı üç, çarpı dört öyle seviyelere geliyor ki bir de bu sosyal medyada pazarlanıyor insanlara. Çok büyük bir risk var. Piyasa terse dönerse, bu furya terse dönerse, evet az lot alanlar veya çok dipten az alıp da bekleyenler bu şey kaybetmeyebilir.
Sosyal, sosyal medyada e, bunu ciddi bir şekilde pazarlayan e, bilinen isimler de var.
Kesinlikle öyle ve bunu S P K'nın bilmemesi de mümkün değil. Sonra gün, günün sonunda şunu göreceğiz. Olan küçük yatırımcı oldu denecek, üç beş kişiye dava açılacak ve kapatılacak. Yani Türkiye'de maalesef bu çark hep böyle işliyor. Bunun önüne geçilmesi lazım. Ben insanlara şunu söylüyorum. Bakın, Borsada yatırım yapın. Çok değerli, çok güzide şirketlerimiz var. O şirketler büyüdükçe siz de büyürsünüz, yatırımcı olursanız. Geleceğe dair bir temel atarsınız kendiniz için, çocuklarınız için veya kendi geleceğiniz için, neyse. Ama burada
Peki borsada yatırım yapabilmek için ilk adım nedir? Neyi bilmek lazım? Çünkü şunları görüyoruz, çevremizde de oluyor. Eşinin, dostunun tavsiyesiyle hiçbir şey bilmeden direkt borsada borsayı bir yatırım aracı olarak kullanmaya başlayan isimler var.
tabii tabii.
Sonrasında büyük bir hüsran, büyük bir hayal kırıklığı.
Bir kere bir eğitim, eğitim yüzde yüz katılıyorum. Bir kere bir eğitim almaları lazım. Yani en azından ufak bir sermayeyle girip ya burada kazanmayı, kaybetmeyi görmesi lazım. Fiyat hareketlerini görmesi lazım. Hisse senedinin değeri nelere göre oluşturuluyor? Nelere, nelere göre belirleniyor? Bunları bir analiz etmek lazım. Hep şunu örnek veriyorum. Bir pazara gittiğinizde ucuz domatesi bulmak için üç tezgah dolaşıyorsunuz. En iyisi ve en ucuzunu almak için. Hisse senedi alırken sağdan soldan hiç tanımadığınız insanlardan duyduğunuz e, hisselere bir sürü birikiminizi yatırıyorsunuz. Ya arkadaş, bunun bir faaliyet raporu var. Aç bakalım ne iş yapıyor? Ortakları kimler? Kaç yıllık bir firma? Kâr ediyor mu? Cirosunu artırıyor mu? Bunlara bir bakmak lazım. Artı e, yine
E, pazarı, pazarı bilmek gerekir. Eğer siz o pazara daha önce gittiyseniz, birkaç sefer pazarı bilirseniz en ucuz domatesin de hangi tezgahta olduğunu bilirsiniz.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani aslında kaybetmeyi öğrenmeden kazanmayı da bile öğrenemeyecekler birçoğu. Ve bu genç yatırımcılara özellikle söylüyorum. Burası bir oyun alanı değil, bir yatırım mecrası. Dolayısıyla oyun oynar gibi onu aldım, bunu sattım, şuradan tüyo duydum vesaire gibi işlemler kesinlikle yapmamalılar. üç beş gün rüzgarla birlikte kazandığınızı zannedersiniz. Ama belli bir noktadan sonra ne olacak biliyor musunuz? Bugün kazandığını zannedenlerin birçoğu karlarını geri verdiği gibi maalesef ana paradan da kaybeder hale gelecekler. Bu halka belli dönemlerde bu halka arz furyaları oluyor. Özellikle bu enflasyonist etkiler. Bakın şunu söylüyorum. Borsa Türkiye'de bir, bu enflasyon yapısı devam ettiği sürece dolar T L'de artış olacak. Burada şu an baskılanıyor mu? Olacak. E, dolar T L'de artış sürdüğü, sürdüğü sürece yukarı gidecek. Ama hep sürekli dümdüz bir grafik halinde gitmez yukarıya. Her zaman düzeltmeler olur, kar realizasyonları olur. Çünkü orta vadeli plana doğru gidiyoruz. Mehmet Şimşek ve ekip bir şeyler açıklayacaklar. Burada yabancı yatırımcıyı tatmin edecek hususlar olacak. Ve burada dolar bazında da T L bazında da yabancı tatmin edecek seviyeler borsada bence oluşacak. Yani bir düzeltme bekliyorum ben. E, eli kulağında gibi bir durum var. Çünkü yurt dışı piyasalara baktığınızda
E, bu, bu baskı nereye kadar devam edecek? Bununla ilgili belirli bir seviye öngörülüyor yine.
ya şöyle bir şey, dolar T L'de bir otuzlu seviyeleri görmemiz lazım. Yani yoksa buradan hiçbir yabancı yatırımcı gelmez. Şimdi siz demin haberde verdiniz, enflasyonist e, beklentiler her uluslararası kuruluş tarafından yukarı çekilmeye, revize edilmeye başlandı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyonu elli sekiz hedefi, e, elli dokuz geldi zaten baktığınız zaman. E şimdi böyle bir e, yapıda dolar T L tutamazsınız. Zaten K K M operasyonu da aslına bakarsanız bankalara hedef verilmesi, buradan insanların çıkışının sağlanması, kurdaki aşağı yönlü hareket tamamen kuru yukarıya almak için, T L'yi devalüe etmek için bir alan açma hamlesi.
Yoksa bu seviyeden kuru yukarı alırlarsa ciddi bir kur farkı bedeli gideri ödeyecekler. O yüzden zaten K K M'ye dönük bu hareketler yapılıyor. T L'nin devalüe olacağının garantisidir bu hareketler bana göre. O yüzden bu önümüzdeki süreçte bu K K M'den çıkışların daha da teşvik edileceği, buradaki belki bankalar üzerindeki baskının artacağı bir, e, süreç birkaç hafta önümüzde olabilir. Sonrasında e, kurda biz yukarı yönlü hareketleri göreceğiz. Zaten ilk düştüğü gün biliyorsunuz yedi yüz elli baz puan gelince yirmi beş yirmilere kadar düşmüştü kur. E, orada hep açıklamalar yapmıştık. Burada kalamaz zaten. Enflasyon ortada, cari açığın ortada, veriler geliyor zaten. E şimdi hemen zaten yirmi altı seksenlere tekrar geldik. Nereden dönmüştü?
O ilk açıklama yapıldığında o kadar düşüş oldu.
yirmi yedi yirmilerden dönmüştü zaten.
Sonrasında toparladı yine, evet.
Tabii tabii aynı gün bile toparlamaya başladı. Ertesi gün zaten belli bir noktaya geldi, oturdu. E şimdi tüm bunları hesaba kattığımızda evet borsa yukarı gidecek. Ama lütfen burayı bir oyun alanı olarak görmesinler. Bu halka arz furyası her zaman böyle olmaz. Tersine dönerse rüzgar canlar yanabilir. Küçük rakamlarla işlem yapanlar için evet sıkıntı olmayabilir. Ama daha e, ilerledikten sonra hisseler, giriş yapanlar için tehlike var. Büyük şirketlerde bile şu an artık e, ucuzluk seviyesinin azaldığını görüyoruz birçok şirkette. Hala bazı şirketler var ama sınırlı sayıda var. O yüzden portföylerin çeşitli olması, alternatifli olması, temkinli, pozitif bir yaklaşımla hareket edilmesi önemli. Günlük bakılmamalı.
Bir de hep bir revaçta olan şirketler vardır. O konu komşu çevrede hep der ki bak bu çok revaçta, bu hiç kaybettirmiyor, kazandırıyor, mutlaka buna yatır.
Evet. Onun örneğini birkaç şirkette görmüştük. Yine isim vermeyeceğim. Çok popüler olmuştu, pazarlanmıştı.
Tabii tabii, evet.
Pazarlanmıştı. Ama şimdi gelen bilançolarına baktığımızda o bilançoların kolay kolay toparlanması da mümkün değil. O gördüğü yüksek seviyelerden yakalananların orayı yakalaması da mümkün değil. Yani bizim anlattıklarımız insanlar zarar görmesin diye. Yatırımcı olsunlar. Evet yatırım yapsınlar ama doğru şirketlere yatırım yapsınlar. Seçici olmak son derece önemli. Kriterleri belirlemek son derece önemli. Yani burada siz bilmiyorsanız bile uzmanlar var. Aracı kurumlarda uzmanlar var. Arayıp sorabilirsiniz. Belli rasyolar var. Yani aynı sektörde yer alan firmaların fiyat kazanç oranları, piyasa değeri defter değerleri, bunlara bakmak lazım. Özellikle kurun artmasını bekliyorsak döviz pozisyon, döviz açığı olan şirketlerden biraz uzak durmak lazım. Özellikle şişmişse o hisseler. Döviz pozisyonu kuvvetli, döviz fazlası olan şirketler yine ön plana çıkabilir bundan sonraki süreçte. Yani kriterlerinizi belirlemek, ona göre hareket etmek lazım. Bir günde zengin olmayı hedeflemeyelim.
Ona göre adım atmak gerekiyor. Evet.
Yani bir günde üç beş günde zengin olmayı hedeflemeyelim.
İlla balina olmaya gerek yok ama eğitim olması gerekiyor. En azından bir ne olduğunu bilmek gerekiyor.
Yüzde yüz.
Hisse senedinin ne olduğunu, işleyişin nasıl olduğunu, şirketlerin nasıl hareket ettiğini bilmek gerekiyor. Peki, çok teşekkür ederim Emre Şirin katılımınız için.
Yüzde yüz.
Güzel bir gün dilerim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.